Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün canımız bir muhallebi istedi. Ee, bunu da sizden paylaşmak istedim. Farklı bir muhallebi yapacağım bugün. Ee, önce bir litre sütüm var, böyle aldım, tencereme koydum. bir litre sütümü, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı dolu dolu nişasta koyacağım bu unumun içine arkadaşlar. bir su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı atacağım ve bir pakette vanilya katacağım arkadaşlar. Ee, bu ilk aşaması, bunu pişireceğim. Kaselerime alacağım. Üzeri için e, şey kullanmak istedim ben bunda, marmelat, ama e, hangi marmelat diye düşündüğüm zaman erik marmelatının çok güzel yakışacağını düşündüm. Erik marmelatlı ve e, muzlu güzel bir muhallebi yapmak istiyorum. Hem hafif olsun istedim, hem de biraz çok aşırı tatlı olmasın. Biliyorsunuz erik biraz, marmelat biraz ekşimsi oluyor. Marmelat yapmıştım ben. E, kompostolar ve marmelat yaptım biliyorsunuz. Size, hatta size de çekimini yapmıştım sanıyorum. E, onlardan güzelce marmelatımı sulandıracağım. Hafif bir nişasta katacağım. Soğuyan e, pudinglerimin üzerine dökeceğim onları. Daha sonra muzlarımla süsleyeceğim arkadaşlar. Bunları da sizlere göstereyim. Hem çok basit hem de çok e, rahatlıkla bir kendi canınız tatlı istediği zaman basit bir tatlı. Ve bir e, yapmak istediğiniz, belki acil bir misafiriniz geleceği zaman da hemen yapabileceğiniz bir tatlı. Evinizde olan şeyler bunlar. Süt, nişasta, un, bunlar çok basit şeyler biliyorsunuz. Bunlarla yapmanız öneririm arkadaşlar. Şimdi ben ilk işlemi başlıyorum. Evet arkadaşlar, böyle koydum. E, iki büyük dolu dolu kaşık nişasta, iki kaşık da unu koydum. Bir su bardağı toz şekerimi ilave ettim ve sütümü karıştırıyorum şu anda bir güzel. Bunlar kabar böyle katılaşmaya başladıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ilave edeceğim. Bir paket vanilya koyacağım arkadaşlar. Sonra kaynadıktan sonra iki üç dakika daha kısık ateşte piştikten sonra kaselerime dökeceğim, ilave edeceğim kaselerime. Ondan sonra da öbür işlemlerine geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kıvamı çok güzel. Şimdi kapattım altını. Bir yemek kaşığı tereyağımı koydum. Kıvam bu. Ondan sonra bir pakette vanilyamı koydum. üç dakika pişirdim. Şimdi kaselerimi alacağım arkadaşlar bunları. Evet arkadaşlar, şimdi minik bir tencere aldım. Bunun içine e, önce muhallebilerimi de yine <laughs> göstereyim size. Şöyle beş kase çıktı. beş kase muhallebim. Şimdi onları soğumaya bıraktım. Bu arada ben e, üzeri için erik marmelatı demiştim size. Şöyle mar-, erik marmelatımdan e, yararlanacağım.
E, bir yemek kaşığı şöyle dolu dolu sarelle koydum, tencereme aldım. Ama bunu şekerle de yapabilirsiniz. Bir yemek kaşığı şeker de olabilir. Ben değişiklik olsun istedim. E, çikolatalı e, erik marmelatlı olsun istedim. Bunu biraz da katılaştırmak için bir tatlı kaşığı kadar şöyle e, e, nişasta koydum içine. Az bir sütün içine şöyle gördüğünüz gibi. O tamamen sizin ne kadar yapmak istediğinize bağlı. Şimdi bunun üzerine ben eriğimi alacağım ve nişastamı dökeceğim. Güzelce karıştırarak bunları kıvam alana kadar pişireceğim. E, ondan sonra pudinglerimin üzerine ilave edeceğim. O arada pudinglerim zaten soğumuş olacak. Soğuk pudinglerin üzerine dökersem daha güzel olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pudingim pişti. Bakın, altı beyaz, üstü çikolatalı, erikli marmelatlı. Güzelce erik marmelatımı da üzerine döktüm. Şahane, o da katılaştı. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Şimdi soğuyacak sadece. Üzerine de iki tane muzumu güzelce dilimleyip üzerine aldığı kadar koydum böyle muzlu. E, çok aşırı tatlı yapmadım çünkü sadece çikolata koydum. E, erik marmelatının içine. Erik marmelatı biraz ekşidir biliyorsunuz. E, bence çok güzel oldu. Çok da lezzetli olacağından eminim. Çok da basit bir tatlı. Hiç ağır gelmez. Yani çok tatlı krizleri tutan insanlar için çok hafif bir tatlı bence. Tavsiye ediyorum. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz abone olmak tamamen ücretsizdir. Beni takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar.